Günaydın örümcek kız. Günaydın oğlum.
Günaydın aşkım, kahvaltı yapıyordum sana.
Vay be, kahvaltımı ne hazırlıyordun?
Yumurta kırıyordum.
Oo, çok iyi, lezzetli olacak vallahi. Oğlum sen ne izliyorsun? Mama izliyorum. Aa, dur kapı çalıyor bir saniye. Kim o? Kim geldi?
Benim ben geldim kötü başkan.
Hı? Kötü başkanın burada ne işi var ya? Efendim kötü başkan.
Bu eve şu andan itibaren haciz koyuyorum. Bu ev artık bizim. Derhal bu evden çıkış yapın.
Bir saniye, bir saniye başkanım. Bunu yapamazsınız ama.
Aşkım ne oluyor?
Bunu yapabilirim çünkü elimde belgeler var, tamam mı? Derhal bu evi terk ediyorsunuz.
Ama hayır. Olmaz böyle bir şey. Sizi mahkemeye vereceğim. Avukatımı istiyorum.
İstediğin kadar mahkeme ver, istediğin avukatı çağır. Size terk etmeniz için bu evi bir dakika veriyorum. Terk edin dedim size.
Ama nasıl olabilir? Babacığım böyle bir şey kabul edemez. Avukat çağıralım.
Evet aşkım ya, kulak misafiri oldum da olmaz böyle bir şey.
Evet, bu hukuksuz, bunu yapamazsınız.
Ha, oku bakalım, hukuksuz mu değil mi? Mahkeme onaylı. İstediğin yere başvurabilirsin.
Mahkeme onaylı mı? Hı? Onaylayan hakim mahkeme, ona isteyen kötü başkan Ferited derhal evi terk etmelidir. Ha, bu nasıl olabilir?
Şimdi çıkın gidin evden, çıkın.
Bari eşyalarımızı toplayalım.
Hiçbir şey alamazsınız. Çıkın dedim size.
Ay dur, yemeğin altını kapatayım, ne oluyor ya?
Ya kötü başkan, ne olduğunu bize söyler misiniz lütfen? Söyler misiniz?
Daha sonra öğrenirsiniz. Artık bu ev bize ait. Hadi bakalım çocuklar. Kapatıyoruz yer yerini.
Hayır, olamaz. Olamaz. Nasıl olabilir ya bu? Nasıl olabilir?
Ya aşkım ya, saçmalık ya. Nasıl bizi evden kovabilirler? Burası bizim evimiz.
Evet ya, kovamazsınız bizi, kovamazsınız. Ne yapıyor bunlar arkadaşlar evin içinde? Ne yapıyor Allah aşkına, izleyeceğim. Hı? Şuna bakın arkadaşlar, evi kapatıyor camlarını. Bir saniye, bir saniye. Evin camlarını niye kapatıyorsunuz? Niye kapatıyorsunuz?
Fazla sorgulama, fazla sorgulama hakkı yok. Artık bu ev bizim. Bu evde ufak çaplı bir araştırma gerçekleştireceğiz.
Dur bir saniye dur. Biz de izleyeceğiz. Hayır, biz de izleyeceğiz. Kapatamazsınız evi. Şuna bakın arkadaşlar, evin etrafını her yerini kapatıyorlar camlarını.
Aşkım burayı da kapatmışlar.
Abi şuna bakın. Evin her tarafını kapattılar. Olamaz. Baba ne oluyor? Ben de anlamadım arkadaşlar. Ne oluyor? Kapıyı çalacağım şimdi, kapıyı çalacağım. Bekleyin burada, tamam mı? Kapıyı çalacağım.
Aşkım çalma kapıyı, direkt içeri gir, içeri gir.
Evet baba. Tamam, direkt içeri gireceğim arkadaşlar. Hemen açıyorum Ferit dairesi. Açıyorum kapıyı, açıyorum. Tamamdır, açtım. Ne oluyor ya burada? Kapıda kaldı.
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Çık dedim sana, çabuk! Çık dedim!
Aa, tamam. Tamam, silah niye çekiyorsunuz başkanım? Allah Allah. Abi ne oluyor orada?
Aşkım ne oluyor, ne yapıyorlar?
Bilmiyorum ama sonradan birisi gelmiş. Bir tane elinde kazma ve küreği olan bir adam vardı, işçi gibi. Ve içeride böyle bir yerde bir boşluk vardı, anlayamadım yani.
Allah Allah aşkım, ne oluyor ya?
Ne bileyim ne olduğunu örümcek kız. Vallahi hiçbir fikrim yok ama içeriye almadılar. Bir anda kapıyı kapattı yüzüme, başkan bana silah çekti.
Kapıyı değiştirmem gerekiyor. Hemen şöyle ilk önce bir kamera yerleştirelim. Kameralarımızı yerleştirelim şöyle hemen şuraya, şuraya.
Başkanım konuşmayacak mısınız? Konuşmayacak mısınız?
Konuşmak istemiyorum. Kapa çeneni. Gidin buradan. Gidin dedim size.
Allah Allah. Kapıyı falan değiştirdi. Kamera ekleri, biz ne yapacağız?
Aşkım biz protesto edelim, burada evimizi kuralım.
Evet baba. Doğru söylüyorsunuz aslında. Buraya evimizi kurabiliriz abi. Buraya evimizi kurabiliriz ya da benim gizli geçtimle yaşayabiliriz. Bakın benim burada gizli geçtim var. Hepiniz biliyorsunuzdur ki arkadaşlar, ağacın altında.
Hayır aşkım, burada kuralım, protesto olsun.
Evet baba, bende eşyalar var. Nasıl eşyalar var? Bir anda aldım 5 dakikada. Nasıl aldın oğlum orada televizyon seyredirken? At bakalım eşyaları. Hı? Bunun içinde mi? Evet babacığım. Allah Allah, bir bakalım. Oo, örümcek çocuk, bunlar da ne? Baba topladım işte. Bunlar bizim eşyamız değil ama nereden buldun sen bunları ya? Neyse arkadaşlar, buraya hemen arkadaşlar küçük bir evimizi kuracağız. Örümcek kız dedi gibi protesto ya. Buraya evimizi kuruyoruz.
Evet aşkım, buradan hiçbir yere gitmiyoruz. Burası bizim evimiz.
Evet baba. Evet haklısınız aslında. Aslında burası bizim evimiz. Bizim hakkımız ya. Evimizde ne yapıyorlar kim bilir, içeride kazmalı birisi vardı.
Allah Allah aşkım, çok saçma.
Evet baba, çok kayıp. Evet o zaman ne yapıyorlar arkadaşlar? Evimizde bir şey mi buldular? Bir şey mi yapıyorlar? Ne bileyim, bir araştırma dedi, bir şey dedi. Bir şey araştırıyorum dedi. Neyi araştırıyor acaba, anlayamadım.
Şimdilik kalalım burada. Burası bizim şimdilik evimiz olsun.
Evet bence gayet güzel bir ev oldu arkadaşlar. Yani bence kötü bir ev değil. Ne diyorsunuz? Birazcık da yolda mı olsun? <laughs> Evet biraz dar oldu ama arkadaşlar. Şimdi idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen bir tane şimdi kapı da yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane de kapı yapalım evimize. Hop bir dur, bir tahta yetmedi. Hemen arkadaşlar şöyle kapımızı oluşturduk mu? Tamamdır ferited ailesi. Harika oldu arkadaşlar. Bakın evimiz süper oldu. Protesto evi.
Aşkım Tarık'a falan soralım. Belki o biliyordur.
Evet babam, Baş abi bilir. Bilir mi? Ne bilecek onlar ya? Ha, Ahmet abi geliyor. Ahmet abi! Ahmet abi yardımına ihtiyacım var. Ahmet abi dur, Ahmet abi.
Ne oldu evlat, ne oldu?
Ahmet abi kötü başkan geldi, evimize el koydu. Bir şeyler oluyor. Bize lütfen anlatır mısın?
Anlatamam maalesef, mahkemenin sürecinden ötürü ve operasyonun gizliliğinden ötürü hiçbir şey anlatamam size. Hadi bay bay.
Ahmet abi nasıl yani? Operasyon derken ne operasyonu?
Anlatamıyorum işte. Bu evi ayrıca ben de koruyorum. Bu evi asla ben korurken giriş sağlayamazsınız, tamam mı?
Ahmet abi bir saniye. Saçmalama Allah aşkına ya. Senin ne alakan var? Allah Allah. İnanamıyorum abi. Ne oluyor abicim ya?
Evladım, sana tek söyleyebileceğim bir şey yani bu gizli bir operasyon. O yüzden çok fazla bir detayı açıklayamıyorum, tamam mı? Sen de sakın bu eve girmeye çalışma. Etrafta kameralar var ve ben bu evin güvenliğini sağlamış olacağım. Anlaşıldı mı?
Ahmet abi evin içinde işçi falan vardı böyle elinde kazma olan. Ne oluyor ya? Anlamadım ben. Evimizde ne yapıyorsunuz siz? Bir şey mi arıyorsunuz?
Dediğim gibi açıklayamıyorum. Sakın ama sakın eve girmek gibi cehaletlik yapma, yoksa seni tutuklarım he. Anladın mı Beni. Hadi bay bay.
Allah Allah Ahmet abi ya. Bari sen açıkla, sen dost bilirdik seni. Hain çıktın vallahi billahi ya. Hain çıktın ya. Kanka kanka buraya bak kanka. Ne oldu Tarık, ne oldu Allah aşkına ya? Oğlum sana bir şey soracağım. Şu evin başına gelen haline biliyor musun evin ne geldi başına? Ne geldi, ne oldu ki, ne oluyor bu eve? Tarık evden atıldım. Kötü başkan evimize el koydu. Gizli bir operasyon mu ne varmış? Herhangi bir bilgin var mı? Sana soracaktım, tam neyi denk geldi? Herhangi bir bilgim yok kanka. Allah Allah ya. Tarık peki bana yardım eder misin kardeşim ya? Bunun içeride ne olduğunu benim anlamam lazım ama ne yapacağım bilmiyorum. Eve gizli bir şekilde girmem gerekiyor. Kanka sen onu bunu boş ver. Ben şimdi bir kızla buluştum biliyor musun? Evet Tarık, ne oldu sonra? Pizza yedik işte. Çok güzel bir kız, pizza yedik. Aşık oldum sanırım. He, iyi yaptın Tarık, aferin sana. İyi yaptın. Benim başıma ne gelmiş? Ben neyle uğraşıyorum? Sen neyle uğraşıyorsun kardeşim ya? Ne yapayım, anlatayım dedim işte. Yarın tekrar buluşacağız. He, iyi yaptın Tarık, aferin sana. İyi buluşmalar. Çok güzeldi kız, fotoğrafını göstereyim mi? Göster bakalım Tarık, merak ettim. Al bak işte bu kanka. Bu ne oğlum? Bu Tarık, bu erkek olmasın? Yok yok, kız kanka, kız gerçek. He, güzelmiş Tarık. İnşallah evlenirsiniz kardeşim. He, inşallah, inşallah öyle olacak, neyse. Hadi ben gidiyorum kanka, görüşürüz. Hadi görüşürüz Tarık'cığım. Allah'a emanet ol kardeşim. Allah beyin versin, akıl fikir versin inşallah. Umarım kız diye erkek çıkmaz arkadaşlar. Şuna bakın, o nasıl bir böyle köylük erkeğe benziyor. Sanki peruk takmış. <laughs> Mama, annem hastalandı. Nasıl annen hastalandı? Ne oluyor abicim, ne oluyor? Ahmet abi sen ne yapıyorsun? Ne oluyor burada? Annem hastalandı.
Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. <laughs>
Olamaz örümcek kız. İyi olacaksın aşkım, neyin var?
Aşkım ilaçlarım evde. İlaçlarıma ihtiyacım var. <laughs>
İlaçlarım mı evde? Dur isteriz ilaçlarını, bekle. Ahmet abi. Ahmet abi, Ahmet abi.
Ne oldu Ferited? Ne oldu?
Ahmet abi örümcek kız çok hastalandı. İlaçları evdeymiş de. İlaçlarını alabilir miyiz?
Gülüm, eve ben bile giriş yapamıyorum. Bu operasyonel bir süreç olduğu için hiçbir şekilde ilacını alamazsınız evden. Hadi kardeşim, gidin başka yerden alın ilacını.
Ahmet abi yapma Ahmet abi, gözünü seveyim, bu kadar acımasız olma. İlacı içmezse örümcek kız hastalığı ilerleyecek ve bu onun için hayati olabilir.
Benim yapabileceğim bir şey yok maalesef. Benim yapabileceğim bir şey yok. Benim görevim bu evi korumak.
Aa, şuna bakın. Evin etrafını bir obsidyen bloğu ile kaplıyorlar. Olamaz. Mama doktora git, doktordan alalım. Evet doğru söylüyorsun. Sen annene göz kulak ol, tamam mı? Ben örümcek kız ilaçlarını şimdi doktordan geri almaya gidiyorum. Tamam baba. Madem örümcek kız ilaçlarını vermiyorlar, ben de örümcek kız ilaçlarını yeni alırım. Bu sayede örümcek kız ilaçlarına kavuşur arkadaşlar. Hemen şimdi doktora gideceğim. Doktor bey de umarım ilaç vardır arkadaşlar. Umarım doktor bey. Doktor bey orada mısınız?
Aa, sıraya girsene. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Sıraya gireceksin. Evet, sıraya gireceksin. Git yürü hadi.
Allah Allah. Niye sıraya giriyormuşum? Acil bir durum.
Acil bir durum olsa da gireceksin. Benim kolum kesildi mesela. Ben şu an bekliyorum.
Ne? Benim de ayağım burkuldu. Bekliyorum.
Ama ben bekleyemem arkadaşlar. Üzgünüm yani. Doktor bey, doktor bey, lütfen kapıyı açın.
Gir içeri.
Tamam giriyorum. Doktor bey, burada hastalar bekliyor.
Ha, öyle keyfime göre bekletiyorum onları. <laughs> Ne oldu Ferited?
Doktor bey, acil bir durum var. Şimdi örümcek kız ilaçlarını kaybetti diyelim ben size, tamam mı? Örümcek kız ilaçlarını kaybetti.
Örümcek kıza ilaç ben vermiştim, evet hatırlıyorum.
Evet, o ilaçlara tekrardan ihtiyacımız var. Bir kontrol eder misiniz o ilaçları, hani sizden var mı? Bir dolabınıza falan bakın lütfen, rica ediyorum. Yoksa örümcek kız hastalandı şu an, ilacını içemiyor.
Örümcek kıza verdiğim ilaç bayağı nadir bir ilaç. O yüzden hemen bir kontrol etmem lazım. Bir saniye, hemen bir dolaba çıkıp kontrol ediyorum.
Ay doktor bey inşallah vardı doktor bey. Şu sağa falan bakın, sola bakın. Ya bu aynı ilacı varsa çok memnun olurum var ya.
Bakıyorum. Maalesef aynı ilaçtan yok Ferited.
Doktor bey ne yapacağız? Örümcek kız şu an hastalandı ama.
Yani bir şey yapamayız ama o ilacı nerede kaybetmiş, bulmamız lazım o ilacı.
Doktor bey yani bulabiliriz ama bulamayabiliriz de, öyle bir ortada bir şey yani.
Eğer o ilacı bulamazsa 3 gün içinde vefat eder örümcek kız. Çünkü örümcek kız en son hastaydı ve o ilacı içmesi lazım yani, yoksa ölür.
Ne? Ölür mü?
Evet, o ilacı bir an önce bulmanız lazım. Benim elimde de yok şimdi ama yurt dışından sipariş verebilirim. Öylece 40 gün beklememiz lazım.
40 gün mü? Eyvah! Doktor bey tamam. Sağ olun, teşekkür ederim valla. Bulmam. O zaman ben o ilacı bulmaya çalışayım.
Bulabiliyor musunuz?
Biraz ihtimalim var. Neyse doktor bey sağ olun. Olamaz. Hayır arkadaşlar. İnanamıyorum. Başıma gelenlere bak. Örümcek kız vefat edecek. Ahmet abi. Ahmet abi evimize ne hale getirdi? Şuna bak. Ahmet abi evimizin etrafını full obsidyenle kapatmış. İnsan bir birazcık şey olur ya. Şefkatli olur ya. Merhamet eder. Ahmet abi gözünü seveyim yardım et. Ahmet abi aç kapıyı. Hı? Ahmet abi lütfen yardım et. Örümcek kız ilaçlarını.
Bak Ferited, eve giremiyorum dedim sana, tamam mı? Beni bile eve sokmuyorlar. O kadar gizli bir proje. O yüzden detayları veremiyorum. Ama elimden geldiği kadar elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım örümcek kız ilaçlarını almak için.
Ahmet abi çok iyi olur lütfen bir dene şansını.
Eğer eve girebiliyorsam vereceğim. Ama giremiyorsam alamayacağım. Üzgünüm, kusura bakma.
Tamam Ahmet abi tamam. İçeride ne oluyor Ahmet abi, söyler misin lütfen?
Herhangi bir bilgi veremem. Hadi görüşürüz.
Ahmet abi lütfen söyle, bir şey söyle Ahmet abi, bir şey söyle. <laughs> Olamaz. Örümcek çocuk oğlum. İyi mi annen? Bilmiyorum. Öksürüyor sürekli.
<laughs> Askım aldın mı?
Maalesef örümcek kız ilaçlarını alamadık evden. Eve gizli bir şekilde girmemiz lazım. Başka bir çaresi yok. Yoksa başka bir şekilde alamayacağız ilaçlarını. Abbas'la konuşacağım arkadaşlar. Abbas bana bu konuda yardımcı olabilir. Abbas benim tam bir ortağım oldu bu aralar. Aç kapıyı Abbas. Abbas! Orada mısın? Kapıyı aç kardeşim.
Aa, kim o?
Benim ben geldim.
He, merhaba kardeşim dur. He, nasılsın, iyi misin?
Abbas başıma neler geldi, iyi miyim sence bir sorsana. Şu evimin haline bak, beni evden kovdular. Neymiş, evimde gizli bir operasyon varmış.
He, dürbün yardımıyla izledim seni. Bu perdeyi araladım ve seni izledim kardeşim.
Nasıl izledin beni ya? Abbas sen var ya tam bir sapıksın. Sen sapıksın ya.
Ne? İzliyorum işte, bir şey yaptığınızda haberim oluyor yani.
Allah Allah. İzleyeceğine yardım etsene.
Ne yapabilirim ki?
Abbas gel, evime girmemiz lazım kardeşim. Evimizdeki bu gizemi öğrenmeliyiz. Ahmet abi, başkan niye şu anda evimizde, ne yapıyorlar acaba, hiç merak etmiyor musun?
Açıkçası senden daha çok merak ediyorum. Aa!
Ben de merak ediyorum kardeşim. Hadi gel güçlerimizi birleştirelim ve eve girelim kardeşim beraber, olur mu?
Olur, bana uyar. Dur eşyalarımı alıp geliyorum. Sana da getireyim mi bir şeyler?
Getir getir, aletler getir bana, silah milah getir, tamam mı?
Tamam kardeşim. Aa, geliyorum.
Evet arkadaşlar, Abbas bana aletlerimi getiriyor. Abi arkadaşlar o sırada biz de evimize girmenin bir planını yapmamız lazım. Hı? Bu ne ya? Tarık'a bakın kız arkadaşıyla.
Sorma, yeni bir kız arkadaş yapmış kendine.
<laughs> Acaba ne konuşuyorlar arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Burnun çok güzel.
Ay teşekkür ederim Tarık. Teşekkür ederim gerçekten.
Başka gözleri çok güzel, çok sevdim.
Ay çok sağ ol. Senin de gözlerin çok güzel, çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim Tarık, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Oturuyorum. Öyle işte.
Ha, güzel, evet harika.
Aman neyse.
Aa, getirdim, tamamdır. Bak benim eşyalarım bunda, seninkiler de şunda.
Tamamdır Abbas, bakalım. Oo, Netherite zırhlar. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle hemen giyelim. Abi harika olduk.
Evet evet, hepsini giy, silahını da al.
Ne? Küçülme cihazı mı? Görünmez iksiri mi? Görünmez olacağız demek ki.
He, bir de küçüleceğiz. Aa.
Vay be, süper süper. Bu ne ya Abbas Allah aşkına, bu ne? Ana! Bu ne Abbas ya?
He, flüt, çok severim flüt çalmayı.
<laughs> Abbas tamam Allah aşkına, ne flütü ya? Benim derdim başım açmış, sen bir de flüt koymuşsun.
Ne bileyim, flüt çalarız. Aa.
Ya bir sus Abbas Allah aşkına, tamamdır hadi. Eşyamızı aldık, şimdi girelim.
Bence var ya, geceyi bekleyelim oğlum.
Doğru diyorsun aslında Abbas. Şu anda hepsi çalışıyor değil mi?
Evet, sarıl sarıl çalışıyorlar. Şu an girmek yerine gece girelim. Gece daha güvenli olur. Aa.
Evet doğru söylüyorsun Abbas, tamam. Gece girelim kardeşim.
Ya bırak ya, sevmiyorum seni artık.
Ne yaptım ben sana?
Seni terk ediyorum artık, hadi görüşürüz.
Aha, Tarık kız arkadaşıyla kavga etti.
Aa, harbiden de.
Ben ne yaptım? Niye sevmiyorsun beni? Tarık ne yaptın kız Allah aşkına? Kız seni terk etti. <laughs> Bak gidiyor. <laughs> Niye terk ediyor? Ben çok yakışıklıyım.
Aynen Tarık, çok yakışıklısın ama kız seni terk etti işte. Yapacak bir şey yok kardeşim. Aha, ağlama boşver, yenisini bulursun. O kadar güzelini nasıl bulacağım? Bulursun Tarık ya. Moralini bozma kardeşim, araştırmaya devam. <laughs> Evet Abbas gel. Şimdi gece olmasını bekleyelim.
Hadi kanka bekleyelim.
Tamamdır Abbas, gece oldu kanka. Şimdi giriş sağlıyoruz, hazır mısın?
Evet hazırım.
Ya Abbas Allah aşkına. Ya şu flütü çalmayı bırak. Bak vallahi öyle şey bitiriyor.
Aa vurma, tamam tamam.
Allah Allah. Ya arkadaşlar kafayı yedirtecek bana. Gel Abbas gel gel. Arkadan gireceğiz kardeşim. Hemen katman kayalarını, pardon obsidyenle kırıp girmeye başlayalım.
Ama görünmez olmamız lazım direkt.
Tamam, direkt görünmez olacağız zaten. Hemen şöyle arkadaşlar obsidyeni kırıyoruz.
Sonra hepsini geri koyacağız ama.
Evet Abbas ama bak senden bir ricam var. Bu nereye? O obsidiyeni kırma, dur. Ne yapıyorsun? Obsidiyeni kırmaya gerek yok. Obsidiyeni kıracaksın kardeşim. Yan giremiyoruz. Düz giriyorsun biliyorsun ki. Minecraft oyunundayız.
Aa pardon.
Sonra obsidiyeni geri koyacağız. Bu arada Abbas sana bir şey diyeceğim. Ahmet abi çok sese duyarlıdır. Sessiz ol, tamam mı?
Tamam rahat ol sen. Benim adım Abbas. Bağlasan durmaz.
Ahmet abi sese duyarlı diyorum. Sen ne diyorsun Abbas ya? Osuruyorsun bir de utanmadan. Hemen arkadaşlar şöyle şunu da kıralım. Dur. Ben görünmez olurum kardeşim.
Tamamdır ben de olacağım. Kır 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 kır.
Tamam abi dur, dur. Şunu kıralım. Şunu kırdığımız gibi sağ tarafa geçeceğiz. Sonra görünmez olacağız. Tamamdır arkadaşlar. Abbas sen de oldun mu?
Oldum oldum oldum.
Tamamdır süper. Gel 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 kan geç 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 geç. Tamamdır.
Kim var orada? Ha, bir sesler duyuyorum.
Olamaz. Hızlıca kapatmam lazım.
Aa hızlıca kapat hızlıca kapat.
Abbas bir sakin ol, sakin ol. Tamamdır, kapattım.
Kim var orada? O ses de neyin nesi? Ne yapıyorsunuz be? Oluyor ya. Kedi falan mı atladı acaba? Ya kesin kedi falan atlamıştır. Gece gece benim asabım bozuldu ya. Sesler duymaya başladım. Kafayı mı yitirdim acaba ya? Kafayı mı yitirdim? Kafayı yitirmiş olabilir miyim? Bu taraftan mı geldi ya? Buradan mı geldi acaba? Dur bir bakayım. Yo. Allah Allah. Vallahi kafayı yitirdim herhalde.
Ucuz yırttık vallahi billahi yapmaz.
Merak etme, birbirimizi şu an görebiliyoruz. Çünkü ikimiz de görünmez olduğumuz için dışarıdan kimse bizi göremiyor.
Evet fark ettim onu zaten. Ses çıkartmadan şimdi gizli bir şekilde buradan kaçmamız lazım. Nasıl kaçacağız?
Şimdi ikinci aşama. Küçülüp eve gireceğiz. Aa!
Küçülmeye mi gireceğiz? Ne kadar küçüleceğiz?
Bayağı bir küçüleceğiz. İzle şimdi.
Dur ben bir deniyorum arkadaşlar.
Dur bekle. Denemeden önce şunu al eline.
Ne vereceksin Abbas, ne oldu?
Al bakalım.
Ne yapacağız bununla?
Kazı yapacaksın. Şimdi küçül.
Tamam küçülüyorum arkadaşlar. Ana! Çok küçük oldum.
Sıra bende. Aa, ben de küçüldüm.
Harika. Aa, bununla kazabiliyoruz.
Evet böyle böyle de giriş yapacağız. Aa!
Vay be Abbas, sen de bayağı akıl var kardeşim ya. Sen bu akıllı nereden aldın yani? Pazardan mı aldın? Nereden aldın?
He, toptancıdan aldım. Aa!
Allah Allah. Arkadaşlar Abbas bayağı akıllı görmüş olduğunuz gibi eve böyle gizli gizli kaza kaza arkadaşlar ufak ufak kazıp giriş yapacakmışız. Harika fikir ya. <laughs> Abbas hocam güçlüyüz değil mi Abbas?
Evet kimse bizi göremez.
Dur bakayım sana vurayım.
Ne vuruyorsun?
<laughs> Tamam özür dilerim, özür dilerim.
Yaklaştık mı kaptan?
Allah Allah, neyim ben, minibüs şoförü müyüm? Allah yaklaşıyoruz işte.
Benim iksirin etkisi geçti.
Oo eyvah arkadaşlar, etkisi geçiyor eksilerimiz ama neyse bir tane daha var.
Neyse içmemize gerek yok o kadar kardeşim. Çünkü şu anda küçüğüz.
Evet şu an küçüğüz ama büyüyebiliriz. Vay. Vay be. Harbiden evin içindeyiz. Oğlum evin içinde bile Kamera koymuşlar. Kendilerine mi güvenmiyor bunlar?
Olabilir.
Acaba ne yapıyorlar abi? Hı? Hepsi uyuyor.
Aa. Aa.
O nasıl bir uyku şekli? Gel Abbas gel gel gel. Oo, şurada bir delik görmüştüm. Evet işte o delik orada. Bak şunu görmüştüm. Kazmalı adam.
Ne yapıyorlarmış evinde? Hiçbir şey yapmıyorlar.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Uyumaya mı geldiniz evime ya? Hani nerede önemli operasyon, gizli operasyon?
Aşağı bak bakayım.
Aşağıda olur. Hı? Oğlum o elmaslar da ne öyle?
Elmas mı? Aa, onların hepsi benim.
Hayır Abbas bir dur Allah aşkına ya. Bir atlama bir. Bekle aşağı atlayacağız şimdi. Aa, Allah aşağı ineceğiz. Gel Abbas gel aşağı inelim kardeşim. Hadi hadi. Aa inemiyoruz abi.
Evet, merdivenlerden yavaş yavaş inmemiz lazım.
Eski boyutumuza dönelim.
Evet doğru, eski boyutumuza dönebiliriz.
Hemen ben dönüyorum arkadaşlar. Çünkü merdivenlerden inmemiz 500 yıl alır. Tamamdır ben döndüm. Abbas sen döndün mü?
Evet, ben de döndüm.
Oo abi şuna bak. Demek ki o yüzden yapıyorlarmış.
He, demek ki o yüzden operasyon diye evini gizlediler.
Vay be. Arkadaşlar şu elmaslara bakın. Ne kadar elmas var oğlum burada. <laughs> Şuna bak.
Oğlum var ya, ben de toplayabilir miyim biraz? Benim de emeğim var sonuçta.
Tamam Abbas be, sen de ne para düşkünü çıktın be. Tamam be kardeşim, toplayabilirsin Allah Allah. Abi şuna bakın. Her yer elmas blok. Bu kadar elmas blok olduğunu bilmiyordum ben evimin altında. Benim evimin altında bir cevher varmış. Demek ki o yüzden beni evden attılar. Seni gidi kötü başkan seni.
Vay be, sen başkana bak, başkan neler neler yapmış.
Oğlum çalmasana flüt. Uyanacak, sen deli misin?
Neyse, bunu fotoğraflayalım, mahkemeye sunalım. Senin evinin altına çıkanlar senindir normalde. Al çek fotoğrafını şunla.
Aa evet mantıklı Abbas. Çok akıllısın yemin ediyorum, evet haklısın. Bunların fotoğrafını çekeceğiz evinizin altında olanları.
Beni de çek, beni de koy.
Tamam tamam seni de koyacağım. Flüt çalarken koyayım seni.
Evet, elimde flüt olsun, flüt çalarken koy beni.
Şöyle fotoğrafını çektik arkadaşlar, tamamdır. Bu birinci fotoğraf Ferit Dayısı. Böyle farklı açılardan fotoğrafını çekeceğiz. Sonra bunu mahkemeye sunacağız.
Aynen öyle. Senin evinin altına olanlar senindir. Büyük ihtimalle mahkemeyi kandırdı.
Evet abi büyük ihtimalle mahkemeyi kandırdı. Şuradan da çekelim. Tamamdır Ferit Dayısı, tamamdır. Fotoğraflarımız hazır. Bir sürü fotoğraf çektik. Şimdi bunları mahkemeye sunacağız. Bakın bir sürü çeşitli fotoğraflarımız var.
Hadi mahkemeye gidelim yarın.
Tamamdır Abbas.
Evet, kötü başkan konuşuyor.
Çünkü Ferit'in evinin altında doğal gaz vardı hakim bey. O yüzden doğal gaz çalışması yapmak için izin belgesi aldık.
Tamam, doğalgaz çalışması geçerli bir sebep. Ferited sen konuş.
Hakim Bey yalan söylüyor. Evimize izin almasının sebebi doğalgaz çalışması falan değil.
Ha, aksini kanıtla o zaman. Aksini kanıtla.
Ve aksini kanıtlıyorum. Buyurun, evimizin altında çıkan fotoğraflar işte bunlar. Bunlar benim evimin altına çıkan fotoğraflar. Yani evimin altında hazine kazmak için sizden bilerek izin çıkarttılar, mahkeme izni.
Ha, demek ki mahkemeyi kandırdı.
Ha, siz nereden aldınız o fotoğrafları? Ha, nasıl girdiniz evin içine?
<laughs> Evimin altında hazine var ve sen de o hazineyi çalmak için arkadaşlarınla bilerek böyle sahte izin çıkarttın. Yemezler.
Bir saniye, evin altındakiler bizim köye ait değil mi?
Hayır, Ferit'in evinin altına çıkanlar Ferit'e ait. Konu kapanmıştır. Suçlu kötü başkan. Ferited eve geri iade edilmiştir.
İşte bu, evimizi Geri aldık.
İşte bu. Kardeşim paranın yarısını vereceğim mi?
Tamam Abbas, vereceğim bir Allah Allah, bir sus ya.
Aa, niye vuruyorsun?
Abbas, Abbas çalma çalma şunu, mahkemedeyiz.
Ha, mahkemeye saygısızlıktan işlem yapacağım şimdi.
Aa, kusura bakmayın, özür dilerim. <laughs>
Aa, bu nasıl olabilir, nasıl olabilir?
Hadi kötü başkan tıpış, görüşürüz. O hazine de bizim. Hadi bay bay, mahkemeyi kandırmayacaktın.
Evet, hazine bizim yani. Ben de varım değil mi? Benim de oluyor.
Of Abbas tamam, senin de oluyor kardeşim. Her neyse arkadaşlar, sağda solda iki tane var. Tıkla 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 sağa sola iki tane çıkan video lütfen tıkla arkadaşlar. Bugün kötü başkanımızdan gizlemiş olduğu... Aa, çalma şunu. <laughs> Biz kötü başkanımızdan gizlemiş olduğu hazineyi ondan geri aldık. Video like atın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Abbas sen de şu videoyu kafana kıracağım. Aa vurma. Mahkemede de çalınır mı be? İyi bakın kendinize. Görüşürüz, hoşçakalın.